Nasıl ikna ederiz peki? Kesinlikle karşı tarafla aramızda bir güven bağı oluşması gerekiyor. Bu noktada kullanabileceğimiz bazı görsel malzemeler olabilir. Görsel, yazılı, işitsel fark etmez. Ama bunlar özellikle ikna temelli kullanılmalı. İlgi göstermek çok önemli. Karşımızdaki kişi soru sormuyorsa ona sorulabilecek olan sorulara yanıt vermek, gerektiğinde meydan okumak. Meydan okumak derken çok da karşımızdaki kişiyi refüze etmeden elbette. İlgi alanlarına, karşımızdaki kişinin ilgi alanlarına sevgi, saygı ve dikkat göstererek ama içten bir ilgiden bahsediyorum. Ve kimi zaman da susmanın gücünden yararlanabiliriz. İkna tekniklerinde özellikle dikkat etmemiz gereken şey şudur. Neden sorusunu çok sormamamız lazım. Nasıl bizim için çok daha ideal bir soru biçimidir. Çünkü tahmin edeceğiniz gibi neden mazeret üreten bir kelimedir. Nasılsa sonuç üreten bir kelime. Judo ve karate. Judo ve karatenin iknaya nasıl bir etkisi olabilir? Aman bana sakın çok sert vurma mı diyeceğiz? <laughs> Yani nasıl ikna edeceğiz? Belki de size çok enteresan gelecek olan bir bilgiyi paylaşmak istiyorum burada. Kelime anlamlarına baktığımız zaman ju kibar demek. Do yol, yöntem demek. Yani judo kibar bir yol ve yöntem kullanma anlamına geliyor. Karate ise açık el demek. Yani ben sana karşı açığım anlamına geliyor. Kısacası ikna bir sözlü dövüştür. Kibarca ikna sanatı olarak da bu sporları düşünebiliriz. Başarılı bir ikna stratejisinde izlenmesi gereken adımlar neler? Adım adım bakalım. Başkasının iknaya bakış açısına karar verilmesi ilk sırada yer alıyor. İknanın amacının belirlenmesi. Sonrasında amaca yönelik olarak doğru ve uygun zamanın seçilmesi. İkna etmeye çalıştığımız kişi ya da o olay hakkında gerçekten de ciddi anlamda bilgi sahibi olmamız ve hareket kararı sırasında uygun adımları seçmemiz önemli. İnsanlarla kurduğumuz iletişim arasında, onlarla kurduğumuz ilişkiler bazında değerlendirecek olursak, küçücük bir kişisel davranış bile büyük bir ikna ediş olarak size geri dönecektir. İsteğinizi ne kadar kişiselleştirirseniz karşı taraf isteğinizi o kadar kolay kabul eder. Mesela diyelim ki bir şey yapılması için bir mesai arkadaşınızın masasına bir post-it yapıştırıyorsunuz. O post-it'te altına teşekkür ederim yazıp hani gülen bir yüz koymak bile hani ona çok iyi gelecektir.
İknada kullanılan bazı teknikler var. Dedim ya, nasıl ikna ederiz? Bunlardan bazılarını paylaşmak istiyorum. Etiketleme tekniği dediğimiz bir şey var. Özellikle burada kurduğumuz stratejide kişiye bazı özellikler, bazı görüşler ya da inançlar gibi etiketleri yerleştiriyoruz. Sonrasında o kişinin o etiketlerle birlikte onları özümseyerek daha onlarla tutarlı davranmasını bekliyoruz. Mesela diyelim ki örnek verelim. Çalışmayı son zamanlarda bırakan, çok fazla dikkat dağınıklığı yaşayan, odaklanma sorunu çeken mesela bir iş arkadaşınız var ya da bir tanıdığınız var. Şimdi ona sen niye böyle yapıyorsun, neden böyle oldun gibi sorular sormak yerine etiketleme tekniğini belki kullanabilirsiniz. Bir deneyin, hiçbir kaybınız olmaz. Sen bunu yapabilirsin, sen odaklanabilirsin, sen aslında bu değilsin. Ben seni biliyorum. Belki zaman zaman kullanıyorsunuzdur bu ifadeleri. Ama bizim kullandığımız hani özellikle bilimsel anlamda ele alırsak etiketleme tekniği olarak geçiyor. Yani kişinin sahip olması gereken özellikleri o kişide etiketliyoruz ve ona bunu inanmasını özellikle sağlıyoruz. Çok önemli bir tekniktir bu. Mesela her uçuşun sonunda kaptan pilotun işte bizi seçtiğiniz için teşekkür ederiz cümlesi bile bir etiketleme modeli. Yani bizi seçmenizin bir sebebi olmalı, biz farkındayız. Siz de bunun farkına varın. Aslında gizli anlamı o. Oy kullanan kişiler için de mesela sizi buraya not alacağız ya da imzanızı alacağız diye bunu özellikle sözlü bir şekilde dile getirmekte bir çeşit etiketleme yöntemi. Burada şunu demek istiyorlar bize. Biz size oy kullanacaksınız diye not ediyoruz. Diğerlerinin de bunu bilmesini sağlayacağım. Yani bu, bu sebeple yapılan bir şey şeklinde dile getiriliyor. Bir otelde müşteriler arasında bir araştırma yapılmış. Bu araştırmada özellikle gelemeyecekseniz lütfen arayın ifadesi yerine eğer gelemeyecek olursanız lütfen bizi arar mısınız şeklinde söylendiğinde rezervasyon yapıp da gelmeyen müşterilerin oranı yüzde otuzdan yüzde ona düşmüş. E tabii bir takım işleri daha kolaylaştırmak, daha basite indirgemek açısından ikna tekniklerinde kullandığımız kelimeler, ifadeler son derece önemli. Ancak bu doğaçlama da belki yapılabilir. Doğaçlama olmazsa sahip olduğumuz bilgiler ve o konuyla ilgili elde ettiğimiz doneleri kullanarak da yapılabilir. İkna etmeden önce ön hazırlık şarttır.